Vay. Kötü koleksiyoner, yakışıklı istihbarat ajanı. Sadece filmlerde olmuyormuş demek.
Şaka yaptığına göre bizi sevdin demek ki.
Yakışıklı erkekleri her zaman severim.
Antikacı da öyle demiyordun ama.
Evet, kendimi korumak zorundaydım.
Bize bir dosya gösterdin, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Zor bir anımdaydı.
Daha seni zorlamaya başlamadım.
Sen öyle san, hissettiklerimi bastırmak için o kadar çok mücadele ediyorum ki. Ama çok zor.
Sofya Hanım, Altay Bey'e olan ilginiz gözlerimizi yaşarttı.
Rahatsız mı oldunuz?
Belki de başka sebeplerim vardır.
Sorgu boyunca beni manipüle etti.
Evet, çünkü buna izin verdin.
Evet.